Merhabalar, hekimtavsiyesi.com'un bugünkü konuğu kardiyoloji uzmanı doçent doktor Tarık Kıvrak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün sizinle kalp yetmezliği hakkında konuşmak istiyoruz. Kalp yetmezliği nedir? Hangi şikayetlere sebep olmaktadır?
Tabii kalp yetmezliği toplumda ve dünyada sanayileşmiş toplumlarda kardiyak mortalitenin en sık nedenlerinden biri. Kalp yetmezliği isminden de anlaşılacağı üzere kalbin temel pompalama fonksiyonunun yeterli düzeyde sağlanamaması. Temel, kısaca bahsedecek olursak kalp yetmezliğinin tanımı bu. Hangi semptomlara neden olduğuna gelecek olursak da temel semptomları daha çok nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk, kilo kaybı, özellikle alt ekstremitelerde ve ileriki dönemlerde batında şişlik olarak değerlendirilebilir.